Bak abi benim seninle yanına geldi mi de benim o bir yola çık.
Bizim burası 2008 Kasım'da kuruldu. Ailecek mekan açalım dedik. Bir ufak çay ocağı olsun. En azından bir asgari ücret getirsin bize diyerekten umutla açtık burayı. İlk başta 5 masayla başladık biz. Dedik 5 masayla açalım. Tabii ilk aylar çok zorlandık. Hiç gelen olmadı, müşteriler tanımıyor. Tabii bu kadar teferruat yok, bu kadar büyük değildik. Ama biz şükrediyorduk. Kira parasını çıkartıyoruz, şöyle böyle her gün şükrederim. Artık biraz daha dursaydık sabredemeyecektik. Sonra Rabbim vesilesiyle işte Rabbim yardım etti. Yavaş yavaş hep 2009 Ramazan'ında patlama yaşadık. Ondan sonra yavaş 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 ilerlettik, büyüttük. Bu hale geldik işte yani. Bizim burada samimi ortam var. Aile ortamı var. Yani bir şimdi geliyorlar gençler. Bir anne sıcaklığıyla mesela ne bileyim fala bakanlara ben fala bakmayın diyorum mesela. Onları uyarıyorum. Sizin sayenizde falı bıraktık diyorlar mesela hani. Ben onlara o samimiyeti kurabiliyorum. Veya bir kızımız ağlıyor da sen niye ağlıyorsun diyorum. Ona bir gidiyorum, derdini soruyorum. Bizim bu atmosfer samimi olması, biraz da hesaplı olması bizim avantajımız yani. Öğrencilere hitap ediyoruz. Yani en azından hani herkes zam veriyor. Her 15 günde bir zam verir. Ama biz diyoruz ki biz sürümden kazanalım. Biz kahveyi 100 tane yapacağımıza 200 tane, 300 tane kahve yapalım ama sürümden kazanalım niyetiyle. Yani böyle insanlar da karşı tarafı da düşünüyor. Mesela kahvelere bize sürekli zam gelir ama biz zamı ona yansıtmayız. O yüzden ondan da kazanıyoruz. İşte böyle böyle Rabbim dediğim gibi işte bu durumlara geldik. Bizim kahvelerimiz zamanında açacağımızda bütün Mardin kahvelerini denedik. Her yerden kahve siparişi verdik, numunelerini verdik. Tek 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 kendimiz içtik, baktık. Ama en sonunda Davut Selim kahvesine karar verdik. Çünkü çeşit olaraktan, aroma olaraktan bütün kahvelere benzersiz gerçekten Kürt kahvesi, otantik Mardin, menengiç, hafif sevenler için en çok giden kahvemiz spesiyel. Mesela ağır sevenler için sade Süryani, kakileli Mardin, kakileli Süryani. Herkesin bir damak artık şimdi geliyorlar, müşterinin hangi kahve içtiğini biz sormadan biliyoruz. Ben mesela müşterimiz geliyor, işte Ayşe abla, Fatma abla veya Ahmet kardeşim hangi kahve içeceksin de artık sorma gereği duymuyoruz. Çünkü insanlar artık buraya bir aşina olduk, onların nasıl içtiğine, nasıl kahve aldığına. Herkesin kendine has bir kahvesi var.
Aile işletmesi, eşim var, iki tane oğlum var. Hani hep beraber çalışıyoruz ailecek. Vallahi ruhumu yansıtıyorum. Ne varsa burada gördüğünüz veya çektiğiniz hepsi elimden çıkma. Boş zamanlarımda devamlı işte bir ekibi tamamlarsak durmadan bir şeyler ekleme yapıyoruz. Artık bundan sonra da gözükmüyor artık eklediğim şeyler. Tamamıyla dediğim gibi elimizin emeği. Kendi kafamdan şu olur mu diye bir şey yapıyorum. Atıyorum işte odun pazarına gidiyorum. Bir kütüktür bir şeyler denk gelirse onlar işte şelale yapıyorum. İşte lambadır, abajurdur. Bu tür şeyler oldu mu oldu diyorum. Oluyor yani. Gelen müşterilerimize bakıyor, hoşuna gidiyor. Benim de hoşuma gidiyor. Başta dediğim gibi ruhumda ne varsa onu yansıtıyorum. Artık eski hani bit pazarına rağbet düşmez diye bir söz vardır ya. Artık bit pazarına rağbet düştü.
Şimdi herkes eskiyi canlandırmak istiyor, eskileri konuşmak istiyor. Yani buraya gelince işte aslında bizim öyle çok bir antika bir şeyimiz yok. Evimizin eskilerini getirdik. Ha, birkaç tane gelen müşterilerden hediyeler geldi. Onları yansıtıyoruz. Onların da yani müşterilerimiz de hoşuna gidiyor. Dediğim gibi eski ne varsa eski de var. Zaten sevmesen olmaz yani bu iş. Mutlaka seveceksin. Yani sevince bu hale geliyor. Elbette ki seviyorum. Ha, müşterilerimiz de böyle hoşlarına gidiyor. Bir şeyler söyleyince bana gaz geliyor. Biraz daha bir şeyler eklemek istiyorum. Bu şekilde.